Selamların en güzel olan Allah'ın selamıyla size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekler olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Şokçigons bölgesi Şoydul köyündeyiz. El Kadir Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Maşallah Polat, merhum Abdurrahman Onat, Remziye Onat, Ali Obuz, Halil Gültekin, Ahmet Kurt, Nursel Kurt, Metehan Güçlüoğlu, Emine Özdemir, Dağ Ailesi, Nafiye Ertaş, Yahya Efendi Hazretleri, Enes Bebekoğlu, Sümeyye Çelik, Hatice Civa, Süleyman Civa, Sebahat Elçi, Halil Elçi, merhum Muharrem Çalcıoğlu, merhum Muharrem Çalcıoğlu, Ayni Zeliha Gözaydın, Abuzer Gözaydın, Selma Gözaydın, Dursun Ak, Şeyma Güldeniz, Rümeysa Deniz, Gülseren Hanım, Şüheda, Mehmet, Türkiye Şehitleri, Hatice Satılmış, Emine Alkuş, Emre Muti, Şeydanur Kola, Merhume Aysel Yavuz, Mustafa Karaağaçlı, Mehmet İsmail Karaağaçlı, Nilüfer Karaağaçlı, Ahmet Çakal, Fatma Çakal, Ali Ömer Çakal, Nafiye Gündüz, Özlem Cin, Necdet Karaca, Yusuf Kazmacı, Tuncay Aktağlı, Emine Yılmaz, Mehmet Şerenli, Muhammed Şerenli, Hakan Demircan, Hakancan Demircan, Kaan Demircan, Busenur Çevik, Ahmet Hançer, Güllü Keskin, Şükran Çalı, Taner Çalı, merhum Muzaffer Acar, Mikail Onat, Mahsum Onat, Beytullah Onat, Ramazan Onat, merhume Binnur Göçer, Esra Tahaoğlu, Mustafa Şahin, Merve Nur Önder, Merve Nes, Derya Talaslı, Saffet Can Bilir, Merhume Emine Arık, Merhum Yusuf Arık, Dilara Yıldız, Yeliz Yılmaz, Nevin Yılmaz, Günay Nazarlı, Ali Rıza Özipek, Zehra Tan, Hayırsever. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki Yevmiddin.
Amin. জোরে বলো।
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdinas sıratal mustakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim.
Amin.
Veleddallin.
Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.